Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugünkü videomuzda sizlere yatay formattaki bir videoyu dikey formata nasıl çeviririz bunu göstereceğim. Şimdi bunun için öncelikle CapCut isimli programı indirmeniz gerekiyor. Zaten Play Store'da indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra açın uygulamayı. Açtıktan sonra yeni proje. Buradan projenizi seçin. Ben yakışıklı güvenlik abimizin şarkısını seçtim. Şimdi burada aşağıda bir sürü seçenek var. En boy oranı diye bir yer var. Hemen şurada gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz. 9:16'yı seçiyoruz. İkinci olanı yani. Oranla tamamlıyoruz. Buradan en sona geliyoruz. Arka plan. Buradan bulanıklık. Şu en baştaki seçiyoruz. Seçtikten sonra buradan tümünü uygula ve bunu böyle çekiyoruz. Gördüğünüz gibi çek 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 çektikten sonra gördüğünüz gibi tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi yatay formattaki bir video hiçbir yapay zeka ve işte bayağı bir uğraştırmadan dikey bir hale geldi. Şimdi izleyelim. Tamam, bu kadar yeter, telif hakkı yemeyelim. Şimdi buradan da işte videonun çözünürlüğü, işte kalitesi, kare hızı vesaire onları seçtikten sonra şuradan ok işaretini tıklıyorsunuz. Ve bu da yüklendikten sonra zaten galerinize düşüyor. Bizden buraya kadar arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların daha çok gelmesi için de ne yapacağınızı zaten biliyorsunuz. Bizden buraya kadar dediğimiz gibi Allah'a emanet olun. Şuradan çıkış yapalım. Buradan da.